Olmuş.
Yani 17 kilometre mi var daha buranın açılması?
Aynen öyle. Çekim yapıyorum.
Evet Sayın Muhtarım, Bolu'da mahsur kaldık.
Mahsur kaldık, gidemiyoruz.
Gidemiyoruz. İnşallah yol açılınca gideceğiz.
İnşallah, inşallah. Aç susuz kaldık buralarda.
Kar yağarsa bir şey olmaz. Evet, Bolu Dağı'nda tam 4,5 saattir yollardayız. Tam 17 kilometre önümüzde. Yavaş yavaş tırlar gidiyormuş.
İyi.
Ama yavaş yavaş gidiyor diyor. Evet Sayın Muhtarım, düşüncelerini alayım. Tam 4 saat 45 dakikadan beri yoldayız. Mahsur kaldık.
Kaldık.
Aç mısın, susuz musun?
Aç da kaldık, susuz da kaldık. Bir göz şey kaldı, gaz kaldı.
Gaz kaldı. Sıkıntı yok.
Efendim bitti mi olduğu yere kalsın bunu. Ne yapalım?
Sıkıntı yok. Karşıki ormandan başladı çakallar ötmeye, bağırmaya.
Evet.
Herhalde çakallarla sıkıntı yaşayacağız. Bu yolun açılacağı da yok. Ne ucu belli ne sonu belli.
Evet, araçların ne kadar uzakta olduğunu görüyorsunuz. Şu anda 4,5 saatten beri Bolu'da mahsur kaldık.